Günaydın dostlar. Bugün sabahleyin erkenden saate şöyle bir baktım. Bir de baktım ki gideceğim iş randevusuna kırk beş dakika kadar gecikeceğim. Ee, ben de motorla gitmeyi tercih ettim. beş dakika erken vardım buraya. E dedim beş dakika erken vardık, bu zamanı nasıl değerlendirelim? O zaman düşüncelerimizi size aktaralım dedik. Bildiğiniz gibi motosiklet kullanmak gerçekten e, bir beceri işi, bir tecrübe işi ve çoğu zaman biz bu tecrübeyi yaptığımız kazalarla e, kazanıyoruz. Her bir tecrübenin e, bir bedeli oluyor ister istemez. E, hayattaki her bir tecrübe bir bedel karşılığı satın alıyor. İş dünyasında da bu böyle. Ancak e, Zafer Akçay'a ve diğer, bütün diğer dostlara teşekkür etmek istedim paylaşım yapan. Çünkü e, bizler ailelerimizle, çocuklarımızla, e, gençlerle bu videoları izlerken e, diğer arkadaşların deneyimlerinden e, biz o tecrübenin bedelini ödemeden e, faydalanmış oluyoruz. Çoğu zaman tecrübeyi yaşadığınızda, örneğin bir yerde kayıp düştüğünüzde e, ya motorunuz zarar görüyor, bunun maddi bir bedeli oluyor ya da sizler bir şekilde yaralanıyorsunuz, bunun bir bedeli oluyor. Hastanede geçen bir zaman oluyor. E, fakat Zafer Akçay e, ve onun platformu hakikaten e, tecrübeyi bize bedavadan ekrandan sunuyor. Bu çok büyük bir nimet. E, benim oğlum e, işte videoları açıyor, kızım videoları açıyor. Oğlum daha yeni motor kullanmaya başladı. E, kızım daha henüz motor kullanmıyor. Fakat daha motor kullanmadan bile, pratik manada motorun üzerine vakit geçirmeden bile e, teorik olarak e, yolda, trafikte hangi taşıtın ne tip e, tehlikeler yaratabileceğini tecrübe olarak beynine kazımış oluyor. Şimdi e, sabahleyin e, araçla gelmeyip motorla geldim. E, bunu tercih ettim. E, yolda gelirken o videolardaki tüm deneyimi olabildiğince kullanmaya çalıştım. Çok e, efektif, çok rentable bir seyahat oldu. Keyifle, enerjiyle iş toplantımıza gireceğim. E, buradan e, Zafer Bey'e, e, bütün platformdaki arkadaşlara ve özellikle e, videolarıyla, deneyimleriyle bizlerle paylaşan değerli dostlara çok çok teşekkür ediyorum. E, sizleri çok seviyorum. E, dilerim oradaki e, deneyimlerin çoğunu gerçek hayatta e, herhangi bir e, sıkıntıya maruz kalmadan kullanabilir herkes. Herkese sonsuz selamlar. İstanbul'dan selamlar.